Elimizdeki yedek parça amaçlı kullandığımız makinalardan bazıları. Bunlardan bazılarını yavaş yavaş parçalayacağız. Motoru kötü durumda olanlar var. Çok iyi durumda olanlar da var. Rowenta X Tream Power'ı parçalamaya başlayalım. Bunun kapak kısmı gördüğünüz gibi kırık. Motoru deneyelim. Motorda herhangi bir sıkıntı var mı? Motor bitik durumda. Şimdi cihazı oğlum parçalayacak. Ben de videoyu kaydedeceğim. Öndeki filtreyi çıkarttık. Üstteki filtreyi de söküyoruz. Nasıl açılacağını şu anda biz de bilmiyoruz. Sökme işlemlerini sırasıyla yapmaya çalışacağız. Eğer sizin de aynı makineden varsa aynı yöntemleri uygulayarak tamir etme şansınız olabilir. Öndeki contayı çıkarttık. İçeride üç tane vida var. Biz ortadaki vidayı pislikten dolayı fark edememiştik. Sağdaki ve soldakini söktük. Dikkat edin, orada ortada da vidalar var. Kenarda iki tane vidalar var. Fişin girdiği yerdeki bu aparatı buradan kastırarak çıkartıyoruz. Üstteki düğmeleri çıkartmaya gerek yok. Biz tamamen parçaladığımız için onların da sistemlerini çözmeye çalışıyoruz. Ortada gözden kaçırdığımız vidayı söküyoruz. Şimdi üst taraf rahatça çıkıyor. Açma kapama anahtarı iki tane kablo giriyor. Bu iki kablonun ucunda tırnak var. Tırnağı bastırarak kabloyu çekerseniz rahatça gelir. Üst tarafı diğer kısımdan kurtarıyoruz. Kabloyu falan geri çekiyoruz. Anahtarı da bastırarak çıkartıyoruz. Bu anahtarı daha sonra bir yerde kullanabiliriz. Kablomuzu komple geriye aldık. Kartın kodlarını inceliyoruz. Rowenta'nın kartı bu şekilde.
Orada da var.
Şimdi kablo sarma makarasını ve motoru kurtaracağız. Motorun önünde iki tane vida var. O iki vidayı çıkartıyoruz. Siyah vidalar. Motora giren iki tane tekrardan aynı şekilde tırnaklı olan kabloları çekip alıyoruz. Motorumuzun kolektör kısmı bayağı ısınmış, kararmış durumda. Motorun kodunu da gördünüz. Şimdi kablo sarma makarasını da çıkartacağız. Bu üst tarafta da bir tane vida var. O vidayı sökmezseniz motor kısmı gelmiyor. Onu da o şekilde şimdi göstermiş olayım. Kablo sarma makinesinde de iki tane tırnak var. Bu tırnakları kastırarak kablo sarma makarasını da çıkartabiliyorsunuz. Bu şekilde de çalışıyor. Motorun üzerinde bulunan iki tane de sağlı sollu vida işte burada. Herkese kolay gelsin.